Arkadaşlar bugün sizinle gördüğünüz gibi burada yazdığı gibi Minecraft oynuyoruz. Hemen oyunumuza geçelim. Ay çok kolay yapacaktım arkadaşlar, çünkü ben biraz bir şey yapacağım, ondan sonra yapacağım. Sonsuz tamam doğru. Kaynak paketler. Arkadaşlar şuradan şuradan bak şuradan oradan abone ol tuşuna basıp like atmayı unutmayın. İki iş yaptık tık bitti. Haydi bakayım. Arkadaşlar günde iki tane video çekiyorum. O zaman hemen maden açayım. Ay ben niye durdurdum lan? Ben bunu yaratıcıya almışım yanlışlıkla. Hasan'dan hayatım. Arkadaşlar ben bir hemen başlayalım yapmaya. Arkadaşlar ben sizin için maden yapıp geldim. Video dışına maden yaptım. Bakın şuradan birkaç tane kömür çıktı. Ondan sonra buradan durun. Buradan işte demir çıktı. Demir aldım, böyle set yaptım. Hatta kanatını göstereyim arkadaşlar. Kanat bu. Gördünüz mü arkadaşlar? Çünkü bak ısıttım falan, kömürler de bitti tabi. Hemen daha da yapalım. Ben hemen bir şey yapmak istiyorum.
Şimdi gördünüz mü arkadaşlar? Bazen böyle yapıyorum, bazen yapmıyorum arkadaşlar yani. Bakayım. Şöyle aşağı doğru ineceğiz. Ondan sonra şu tarafa doğru kazacağız. Heh, tamam. Full tarafa doğru aşağı doğru kassam da daha mantıklı. Ben E S C. Burası yaratıcı olduğu halde neden buraya hayatta kalma ya, ya, hayatta kalma olduğunu söyleyeyim. Çünkü varsayılan abi, varsayılan da öyle gözüküyor. Arkadaşlar bir tane ayrıntıyı fark edenler videoyu beğensin. Tamam mı? İnşallah fark etmişsinizdir. Neyse. Sakin ol Kayra. Sakin. Arkadaşlar şunu şuradaki, tamam mı? Bunu koymadan önce burayı görmedik, tamam mı? Kuzenim öğretti sağ olsun. O da. Lan. Bazen arkadaşlar şey oluyor, böyle bug alıyor, tamam mı? Ne oluyor söyleyeyim mi? Bütün harita gözüküyor bazen. Böyle madenlerin nerede olduğunu. Arkadaşlar ben bunu büyüleyeceğim. Büyülemek zorundayım çünkü kırıldım arkadaşlar. Başka demir bulamam. Tamam mı arkadaşlar yani? Yapacak bir şey yok. Yani bundan sonra niye böyle yaptım filan demeyin. Mecburum abi. Öbürleri yani Minecraft'ı yani on beş kere filan bitirmiş abi yani. Ben nasıl on beş defa bitireyim? Arkadaşlar bakın dua edin. <clears throat> Benim bir tane arkadaşım var. O oyuna sakın girmesin bak. Allah'ım inşallah girmez deyin. Nedenini söyleyeyim mi? Çünkü bir tane o hile yapıyor bazen. Hile alıyor, tamam mı? Gidiyor ondan sonra onu koyuyor içinde hiçbir şey böyle hasar görmüyor bile. Yani birisi sana vurursa o ölüyor. Değil mi? Yani öyle bir şey yapmış. E'ye basacağım ama E S C'ye bastım. Hay beynime. Şöyle.
Bombastik. Arkadaşlar benim e, kaç yaşında olduğumu bilenin yorumunu beğeneceğim. Söz. Arkadaşlar ben sese gel öyle bir sinirlendim. Neden mi söyleyeyim şimdi? Hani Emirhan falan vardı ya. İşte mesela dur ne diyeyim. Furkan. Furkan hani Emrecan falan vardı ya. O, o grubu yok etmiş. Yeni bir grup kurmuş. Ona çok sinirlendim. Siz de sinirlendiniz değil mi? Bir grup kurarsın. Öyle kalır. Değil mi arkadaşlar yani? Ne saçmalıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Saçmalamasınlar. Bak grup adı üstünde bir grup bir gruptur. Anladınız mı? Yok. Oğlum biz oraya doğru gidiyoruz mu? Bir bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar çoğu kişi de böyle yapıyor. İzleyiciye bakıyor. Ondan sonra öyle gidiyor. Bakayım. Biraz daha aşağı gidersek şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle gittik. Dur. Böyle böyle. En yukarıya çık. Şimdi kazmaya başladık. Hop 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 hop. Kaç blok mesafe var lan? Sayacağım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yirmi bir. Çüş. Kontam bombastik. Ya da oraya direkt ışınlansam mı? <gasps> Ben bir şey unuttum. Dur hemen yapayım. E S C ayarlar. Hep unutuyorum arkadaşlar bunu. Heh, tamam. Bombastik, bombastik.
Attın solmastik, olmazsa olmaz. Abazettin kıllı bacak, abazettin kıllı bacak, kıl kıl dünyanın yerine. Arkadaşlar ben hatta size şarkı açayım. Hadi açıl be. Açıl, açıl, açıl. Fişi takılı değil. Ben ne yapıyorum ya? Allah. Yok. Bombastik. Şimdi bunu çeksem. Çekip bunu şuraya götürsem. Olur mu? Olur. Gayet de mis gibi de oluyor. Televizyonun fişini de alın. Şuraya takayım. İster bombastik. Haber golalı. Onu. Düşüyordum lan. İster bombastik, olmazsa lastik. Fişi yeni taktık ya arkadaşlar, böyle oluyor. İster bombastik, olmazsa lastik. Kardeş arkadaşlar bak şu Pepe'yi ben izlemiyorum. Benim bir tane şey e, benim kardeşim var, tamam mı? O gelip gelip izliyor. <laughs> Eee sonra kaçayım. P nerede lan? Heh.
Sigma var. Ya ben bir şey merak ettim arkadaşlar. Şimdi puan bu var. Bu var. Bu var. Bir de bu var. Hangisi? Herhalde şu yanlış bilmiyorsam arkadaşlar. Bakayım.
K F C'den yeni ötesi günlük hazırlanan taptaze K F C
Ya. Keşke premium olsa ya. Hadi. Ha bu. İnşallah tekrarlarım şarkıyı ya. Dur bakayım hele bundan sonra var şarkı olarak. Bu ne? Bitti mi bu? Arkadaşlar bitti mi şunu şunu açarım. Ya şu bak çok şu çok gıcık değil mi arkadaşlar? Bu bak şu. Çok gıcık o kesin. Hmm. Hmm. Aha vallahi hedefe ulaştık. Dındırındı. Hem bir... Ah, bu ne, demir mi? İnşallah demirdir. Kim? Ham bakırı. Arkadaşlar gerçekçi mod olduğu için hangisi demir hangisi hangisi bakır belli olmuyor. Demirle bakır belli olmuyor. Sadece altından falan belli oluyor çünkü altının renginden biliyoruz. Yok lan bu güzelmiş. Allah Allah. Ya. Hiç ölsem bir şey olmuyor ki arkadaşlar.
Şimdi he? He ben oradan gelip buraya doğru mu yaptım? Oradan gelip oraya kadar mı yaptım? Allah Allah. Beynim karıştı. Neyse biz kazanalım. Kazmam kırıldı kırılacak. Kırılırsa Game Mode'dan yenisini alırım. Çünkü Game Mode'dan almak zorundayım. Bir daha demiri bulamayız biliyorsunuz arkadaşlar. Aha elmas. <coughs> Vallahi elmas. Vallahi elmas. Oo hem de iki tane. Oh rahatız. Oo, iki elmas. Son bir elmas. Onunla da kazma yapıp kırmızılığı basarsam çok iyi olur. Bura. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilirsiniz. <laughs> Tabii gerçekçilikten bilmezsiniz ama söyleyeyim ben. Hani o neydi lan ismini unuttum. Büyük kitabında kullanılan vardı ya. İşte o. Aha yeni bir yer. Dur. Pov yeni bir yer görmüşümdür. Bu da bu neyse. Burnum yanıyor gibi hissediyorum. Aa, altta bir Heh, bu da biraz ışık yapar. <laughs> Meşalemiz biterse zor. Aha demir. Demir. Demire benzettim arkadaşlar ben. Demir fırlıyor mu bana mı geliyor belli değil. Şarkı uzunmuş. Abi bitmek üzere. Bitirek de var biz. Ee, şu
Kahvenin uzmanı Nescafe'den Gold Filtre Kahve. Zengin aroma ve yumuşak
siniriniz bozuluyor böyle olunca değil mi arkadaşlar? Oğlum ben de diyorum niye net gözükmüyor? Aa, yanlışlıkla attım. Abi sinir oluyorum ya. Düşünsenize arkadaşlar bir şey izliyorsunuz bir anda hiçbir şey açamıyorsunuz değil mi? Sinir olursunuz ya. Arkadaşlar videodan sonra yorumlara bakacağım. Kaç yaşında olduğumu yazmayı unutmayın. Tahminen. Doğru olanı altına doğru yazacağım. Arkadaşlar şunu bilen, bunu bilenler bilir. mister Beast Business Sigma Müzik Piyano Mix. Açayım hele. <laughs> Çok merak ettim ha. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Ben şimdi arkadaşlar ölsem bir şey olmuyor. Yani eşyalarım gitmiyor. Lan yine lapis buldum. Heh, hele şükür lapis dedim ya. Aha. Hop. Bunu aldıktan sonra öleceğim. Üstümde bile var. Hemen ölelim. Zor. Disco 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 disco. Peki kömürümüz var mı? Nah. Arkadaşlar şimdi benim şimdi kaç dakika oldu? Bayağı oldu. Ben videoyu kapatıyorum. Hemen F beş. Oo, arkadaşlar bakın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.